elli beşinci soruda doğru cevabı zorlanmakta bulmadığınızı tahmin ediyorum. Çünkü parça içerisinde verilen ve son bölümde yerleştirilmiş olan yarıya yakın enerji e, tasarrufu yapması çok ciddi bilgiydi. Üstelik akıllı bir öğrenci şeyi çok iyi bilir. Yani burada bir yüzde elli verildiğine göre hesaplanabilir bir istatistiğin doğru cevap olabileceğini çok iyi tahmin eder. Zaten bakın by half'la burada şeyi verdik. Doğru cevap verdik. The new technology has the potential to cut down on fuel consumption by half ifadesi parçanın sonunda aynen geçmektedir. Bundan dolayı kendisi doğru cevaptır. A niye yanlış? The vehicles equipped with hydrogen fuel cells will dominate, domine edecek otomobil endüstrisini yanlış bilgidir. Bursa'ya bakalım. The new technology has the potential to cut down on fuel consumption by half. Doğru cevap dedik. Tamam, bunu beğendik. C. The municipality of Basel has sent a, spent a fortune. Servet harcadı yanlış. Denizli Basel has become the world leading city. Dünyanın önde giden şehri oldu. Hayır. Hydrogen fuel cells are available for only sadece belediye araçları için bilgisi de yanlış arkadaşlar. Bu kadar kısıtlayıcı veya aşırı seçenekler içerisinde Bursa'yı bulmak zor olmamıştır umarım.